Evet arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk tarihi konularını üç bölümde anlattım. Şimdi de on soruluk bir test uygulayalım ve İslamiyet öncesi Türk tarihi konusunu tamamen bitirelim. Daha sonra Türk İslam tarihiyle devam edecek inşallah videolarımız. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda yukarıda özellikleri verilen Türk boyu aşağıdakilerden hangileridir diye soruyoruz. Hangi ikisi diye soruyoruz. Kendi paralarını kullanmışlardır. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Kendi paralarını kullanan hangi, hangi e, Türk devletiydi arkadaşlar? A şıkkında Türgişler ve Kıpçakları vermiş. Paralarını kullanan ve İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu diyor. Yani bakın burada birisi para kullanacak, öteki de İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu olacak. Şimdi Türgişler kendi paralarını kullanan ilk Türk devletidir. Doğru mu? Doğru. Ama İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Kıpçaklar mıdır? Hayır. O yüzden A şıkkı cevabımız olamaz. Kendi paralarını kullanan B şıkkında Karluklar ve Kıpçaklar verilmiş. Yine olamaz. Değil mi? Kendi paralarının Türgişler olduğunu biliyoruz zaten. Türgişlerin olduğu zaten burada A ve E şıkları var. Ama Kıpçaklar olmadığı için A şıkkı gitti. Zaten cevap da aslında çıkıyor arkadaşlar. Biz yine de tek tek hepsine bakalım. Avarlar ve Karahanlılar. Hayır, Karahanlılar biliyorsunuz İslamiyet'i kabul eden Orta Asya'daki ilk Türk devletiydi. Soruda bize İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti diye sorulsaydı ne demiştik? İtil Bulgarları diyeceğiz kronolojik olarak veya Avrupa'da derse veya soruda Karahanlılarla İtil Bulgarlarını beraber verirse hangisi derse ilk olarak yine İtil Bulgarları diyeceğiz. Ama İtil Bulgarları yoksa cevabımız devlet olarak Karahanlardır. Boy olarak Karluklardır arkadaşlar. Ne demiştik? yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nın akabinde Müslümanlık dinine, İslamiyet dinine geçmişti Kar- Karluklar, değil mi? Karluk boyu. Boy olarak cevabımız yani Karluklar olacaktı. Kendi adına para bastıran da ilk Bagatarkan döneminde Türgişlerdir. Cevabımız ne oluyor o yüzden? E şıkkı oluyor. D'de Peçenekler ve Uzlar demiş. Alakası yok arkadaşlar. Peçenekler devlet kuramamıştır. Başka e, devletlerin ordularında ücretli askerlik yapmışlardır. Uzlar da Oğuzların e, Hristiyanlığı seçmesiyle aldıkları isimdi bildiğiniz gibi. Evet, cevabımız E şıkkı olacaktı. Yani kendi adına bas, para bastıran Türgişler, İslamiyet'i kabul eden Türk boyu da ilk Türk boyu da Karluklardır. İkinci soruya geçiyoruz.
İslamiyet öncesi Türk devletlerinin temel yıkılış nedeni. Arkadaşlar bakın, temel yıkılış nedenini soruyor. Bunun üstünde durduğumu hatırlıyorum. A şıkkında ülke topraklarının kardeşler arasında bölüşülmesi demiş. Bu kalsın. B'de ticaret yollarının değişmesi. C. İpek yolunun Çinlilerin eline geçmesi. D. Savaşlarda alınan yenilgiler. E'de iklim değişikliklerinin tarımı etkilemesi ya da hayvan hastalıkları da diyebilirsiniz. Bu göç sebebiydi arkadaşlar. Ama bizim için temel yıkılış nedeni nedir? Kut inancından dolayı ülke topraklarının kardeşler arasında bölüşülmesi ya da ülke topraklarının hanedan üyelerinin e, ortak malı kabul edilmesi taht kavgalarına sebep oluyordu. Bu yüzden de ülke hızlı bir şekilde yıkılıyordu, değil mi? Türkler teşkilatçı bir e, yapıya sahiptir. Çok çabuk devlet kurabilirler ama maalesef çok çabuk da yıkılıyorlar arkadaşlar. Kut inancı ve dolayısıyla ülke topraklarının hanedanın ortak malı olması veya şöyle de gelebilir. Belirli bir e, veraset sisteminin olmaması, yani tahta kimin geçeceğinin tam olarak bilinmemesi, güçlü olan kişinin, kardeşin, amcanın, yeğenin, yani e, kut inancından dolayı kanında kut olduğu kabul edilen hanedan üyesi olan herhangi bir erkek e, tahtı ele geçirebilirdi. Kardeşleriyle savaşarak veya e, amcasıyla, yeğeniyle neyse savaşarak, değil mi? Bu şekilde tahtı ele geçirebilirdi. Bu yüzden de ülke toprakları çok çabuk yıkılıyordu. Temel yıkılış sebebimiz ne olacaktı? A şıkkı olacaktı. Üçüncü soruya gelelim. İlk defa yerleşik hayata geçmişlerdir. Kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk devletidir. Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuşlardır ve Maniheizm dinini benimsemişlerdir. Şimdi çok fazla da bilgi verilmiş zaten. Aslında çok kolay bir soru bu. Yukarıda özelliği verilen devlet hangisidir diye bize soruyor arkadaşlar. Hangisidir? Karlukları demin söyledik. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Bakın bu kadar. Bunu bilmemiz yeterliydi. Avarlar İstanbul'u kuşatmışlardır, değil mi? Onu bilecektik. Göktürkler Türk adını kullanan ilk Türk devletidir. Yine Göktürkler ilk defa yazıyı kullanmışlardır. Orhun abidelerini bırakmışlardır diyebiliriz ikinci Göktürkler için. E, Türgişler de kendi adına para bastırmış idi. Yine Maveraünnehir bölgesinde Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasına engel olmuşlardı Emevilerle savaşarak. Cevabımız bunlardan hiçbirisi olmaz. Ne olur peki? Cevabımız Adana olur. Neden? Çünkü Uygurlarda bu bahsettiğimiz özelliklerin hepsi vardır. İlk defa yerleşik hayata geçmişlerdir. Daha önce bu soruldu. Kağıt matbaayı Çin'den alarak kullanmışlardır. Bu soruldu. Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuşlardır. Maniheizm, Budizm dinlerine inanmışlardır. Hatta bu yüzden savaşçılık özelliklerini kaybetmişlerdir diye Uygurlar anlatırken söylemiştim arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Uygurlar olacaktı. Dörde geçelim.
Başkenti önce Ötüken, daha sonra Karabalasagun veya Karabalgasun olmuştur. Türgişler ve Kırgızları egemenliği altına almıştır. Moğolları kültürel yönden etkilemiştir arkadaşlar. Bakın soruda yine Uygurlarla alakalı bir soru geldi. Bu hangi devlet diyor bakın. Göktürkler olamaz değil mi? Ötüken evet Göktürklerin de merkezidir, doğru. Ama Türgişler ve Kırgızları egemenlik altına aldığını söyleyemeyiz. Zaten tarihi olarak onlardan önce. Avarlar yine alakası yok. Asya Hunları yine onlardan çok önce. İskitler yine onlardan kronolojik olarak önce ama e, baktığın zaman cevap ne olur arkadaşlar? Bak, Moğolları kültürel yönden etkilemişler. Yukarıda da var bakın. Bir önceki soruda da. Yine Türgişler ve Kırgızları egemenlik altına almış mıdır? Evet. E, başkenti önce Ötükenken daha sonra Karabalasagun olan devlet hangisi oluyor? Uygurlar oluyor arkadaşlar. Uygurlar. C şıkkı olacaktı. Evet. Ee, bir diğer sorumuz, beşinci soru. Devlet ve halkın karşılıklı olarak görevlerini belirtir. Türk kültürü ve yasaları hakkında bilgi verir. Bakın, Türk kültürü ve yasaları, devlet yönetimi. Şimdi bu daha önce çok soruldu arkadaşlar. Bu hangi eser diye. Divan Lügat-ı Türk A şıkkında Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı bir lügattır, bir sözlüktür. Türkçenin Arapça karşısında daha üstün bir dil olduğunu ortaya koymak için yazılmış bir eserdir. Kaşgarlı Mahmut'un Karahanlılar dönemindeki bir eser değil mi? Cevabımız bu değildir bu yüzden. Manas destanını Kırgızlara anlatırken söylemiştik. Yaşayan destan demiştik. En uzun destan demiştik. Kırgızlara ait. E, Manas destanından kültürel bir şeyler çıkar ama devlet yönetimiyle ilgili bir durum yok. Bu bir destan sonuçta. E, değil. Burada halkın e, ve devletin birbirine karşı görevlerinden bahsettiğini söylüyor arkadaşlar. Değil mi? E, bundan bahsediyor. C, C şıkkında Divan-ı Hikmet kimindir? Hoca Ahmet Yesevi tarafından arkadaşlar yazılmıştır. Hoca Ahmet Yesevi tarafından Karahanlılar döneminde yazılan tasavvufi bir eserdir. Ee, Uygur kitabeleri, Uygur kitabeleri Uygurlar döneminden kalmış ama cevabımız yine bu değil. Cevabımız Orhun kitabeleri D şıkkı olacaktı. Neden arkadaşlar? Bilge Kağan Kültigin ve Vezir Tonyuk adına dikilen e, Türk tarihinin ilk yazılı kaynakları olan Orhun abidelerinde devlet ve halkın birbirine karşı görevleri ve Türk kültürüne ve yasalarıyla ilgili bilgiler verilmiştir. O yüzden cevabımız Orhun abideleri olacaktı. Bir diğer sorumuz, Orta Asya'da yaşayan Türklerin Uygurlara kadar kalıcı eserler bırakamamalarının, ben bunu e, İslam Öncesi Türk tarihinde sanat tarafında anlatmıştım arkadaşlar size. Sanat, anat, sanatla ilgili bilgiler verirken bunu söylediğimi hatırlıyorum.
Uygurlar biliyorsunuz yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti. Bundan öncekiler nasıl yaşıyordu? Göçebe hayat veya yarı göçebe hayat yaşıyorlardı. Konar göçer bir yaşam tarzı vardı, değil mi? Bakın bunu bildiğiniz zaman zaten birçok şeyi çıkartıyorsunuz. Yaşam tarzı birçok şeyi etkiler veya birçok şeyden etkilenir. Evet, ticaretle uğraşmaları kalıcı eserler bırakmamalarının nedeni olabilir mi? Hayır, hiçbir ilgisi yok. Din değiştirmeleri olabilir mi? Şöyle arkadaşlar, din değişikliği, Maniheizm, Budizm diniyle ilgili ne tapmalarıyla tapınak yapmalarının etkisi var arkadaşlar. Kalıcı eser bırakmışlar yani. Burada bize bırakamamalarının diyor. Zaten bu Uygurlarla alakalı değil mi? Maniheizm ve Budizm'e inanınca e, tapınaklar yapıyorlar. Mimari eserler yapıyorlar. Bize kal- bu bir kalıcı eserdir. Bize kalıcı eser bırakamamalarının nedenini soruyor. O zaman cevap bu olmaz. E, D şıkkında İslamiyet'i kabul etmeleri. İslamiyet'i kabul edince de arkadaşlar cami yapılmış değil mi? Kabul edilmiş yani İslamiyet'i kabul edince e, ne yapıyor? Mimari alanda da kalıcı eserler bırakıyor yani. O yüzden bu da olmaz. Matbaayı kullanmalarıyla zaten ilgisi yok ama cevabımız ne olacak? C şıkkı, yani göçebe olmaları olacak. Göçebesin zaten. Kalıcı eser niye bırakacaksın ki? Göçüp gideceksin oradan. O yüzden taşınabilir malzemeden e, eserler götürmüşlerdir. Kalıcı eser bırakamamışlardır. Cevabımız da bu olacaktı. yediye baktığımızda Türk devletlerinde ülke topraklarının hanedan üyeleri arasında paylaşılması aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? Bakın biraz önceki soru ters çevrilip sorulmuş. Ülke toprakları hanedan üyelerinin ortak malı olunca ne oluyordu arkadaşlar? Güçlü ordu, güçlü bir devlet örgütü kurmalarına neden, neden olmuş mudur? Hayır. Bölüşünce toprakları ne oluyor? Merkezi otorite zayıflıyor değil mi? Böyle çok soru geliyor. O yüzden A olmaz. Kısa sürede yıkılmaları, evet bu kalsın. C, prenslerin savaşçı özelliklerini kaybetmeleri, yine hiçbir alakası yok. Hukuk alanında ikiliklerin yaşanması alakası yok. İç karışıklıkların kolayca bastırılması. Hayır. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? B şıkkı, kısaca kısa sürede yıkılmaları olacak. Çünkü ne dedik? Kardeş kavgası çıkıyor, taht kavgası çıkıyor. Bu sefer ordu da ikiye bölünüyor, devlet de ikiye bölünüyor, halk da ikiye bölünüyor ve bu iç karışıklıklar yüzünden devlet kısa sürede yıkılıyor. Bakın böyle çok soru çıktı bununla alakalı. Yani kut inancı, dolayısıyla ülke hanedan üyelerinin ortak malı kabul edilmesi, kısa sürede yıkılma. Bunu kesinlikle unutmayacağız. Bir diğer sorumuz, sekizinci sorumuz, Avar egemenliğine son vererek kurulmuş Türk tarihinin ilk yazılı kaynakları bu dönemde, bu döneme aittir. Bakın ilk yazılı kaynakları diyor arkadaşlar. Şimdi A şıkkında Hunları vermiş. Daha önce Avarlardan zaten değil. B Göktürkler kalsın. C Karahanlılar. İlk Türk İslam Devleti demiştik. Devlet olarak Orta Asya'daki, ama Orta Asya'daki bakın İtil Bulgarlarıyla karışmasın. D Uygurlar. İlk yazılı kaynaklar Uygurlarda değil.
Avrupa Hunları. Avrupa Hunlardan neyi bilecektik? Balamir önderliğinde batıya geç, göç etmişler ve orada kavimler göçüne sebep olmuşlardı. En önemli hükümdarları da Atilla'ydı, değil mi arkadaşlar? Ulduz vardı yine, e, güneşin doğduğu yere kadar fethedebilirim demişti. Anadolu yakınları düzenlemişti. Avrupa Hunlarıyla ilgili bunu bilecektik. Ama bize soruda şunu soruyor. Avar egemenliğine son vererek, zaten cevabımız şuradan çıkıyor arkadaşlar. Avar egemenliğine isyan ederek beş yüz elli ikide kurulan Türk Devleti, Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti olan Göktürklerdir. Ve aynı zamanda ne biliyorduk biz? Göktürkler, daha sonra tabii ikinci Göktürkler ama burada onu vermediği için Göktürkler Türk tarihinin ilk yazılı kaynaklarını bırakmışlardı. Neydi o? Orhun kitabeleri, değil mi? Orhun abideleri veya Göktürk abideleri. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Bakın iki bin yirmi bir K P S S sorusu bu. Çıktı bu soru. Ee, hangi, hangileri adına dikilmiştir diye Bilge Kağan ve Kültigin olacaktı cevap. Vezir Tonyukuk yoktu orada, e, Yuluğ Tigin'i vermişti. Onu almayacaktık. Öncüllü bir soruydu. Evet, bu yüzden cevabımız Göktürkler olacak. dokuz. Yukarıdaki verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sormuşlar arkadaşlar. Destanları anlatırken size söylemiştim. Bakın Oğuz Kağan destanı kime aitti? Hunlar, değil mi? Asya Hunları. Ergenekon destanı kime aitti? Göktürklere aitti. Aynı zamanda Göktürklerin başka hangi destanı vardı? Bozkurt destanı vardı. Tufan destanı Sakalar kalsın. Manas destanı arkadaşlar Kırgızlar demiştik, yaşayan destan en uzun destan diye. Türeyiş destanı Uygurlar, aynı zamanda bir de göç destanı vardı değil mi Uygurların? Ama Tufan destanı Sakalar olmaz arkadaşlar. Gılgamış, Tufan ve Yaratılış destanları Sümerlere aittir biliyorsunuz. Sakaların biz ya da İskitlerin diğer adıyla biz neyi biliyoruz? Alper Tunga ve Şu destanını biliyoruz. O yüzden cevabımız üç olacaktı. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Göktürk Devleti'nin Akhunlara karşı Sasanilerle birlik olmasının temel nedeni hangisidir? Bakın Göktürkler bir başka Türk devleti olan Afganistan'da hüküm süren Akhunları anlatmıştım size. Akhunlara karşı Sasanilerle, İran'da bulunan Sasanilerle birlik olup ne yapıyorlar? Akhunlarla savaşıyorlar. Neden bunu yapıyorlar arkadaşlar? Bunun sebebini soruyor bize. A. Akhunların İpek yoluna egemen olması olabilir mi? Olabilir. Dursun. Akhunların Göktürkleri ortadan kaldırmak istemesi, bununla bir ilgisi yok. Orta Asya'nın en büyük Türk devleti olması, hayır. Sasanilerin İpek yoluna egemen olma mücadelesi, Sasanilerin İpek yoluna egemen olma mücadelesi için Göktürkler onlarla birlikte mi hareket ediyor? Göktürklere ne faydası var? Değil mi arkadaşlar? E. Göktürklerin Avarları ortadan kaldırmak için zaten Avarlarla ilgili bir şey yok. Burada Ne olacak arkadaşlar cevabımız? Akhunların İpek yoluna egemen olmaları. Akhunlar İpek yoluna egemen olduğu için Göktürklerle Sasaniler birlikte hareket edip ne oluyor? Akhunlara karşı savaşıyorlar arkadaşlar. Bakın bu, bu tür soru çok çıkıyor. Yani İpek yoluyla alakalı sorular çıkabilir. Bir de şurada e, önemli kritik bir nokta var aslında. Şimdi ben size anlatmıştım Göktürkleri, Akhunları anlatırken bu konuyu. Göktürkler Akhunlara karşı Sasanilerle birlik olup onları zayıflatmış, yıkılış sürecine götürmüşler ve aynı Göktürkler Bizans'la ittifak kurup da Sasanileri zayıflatmışlardır. Böyle de soru geldi ve de yine gelebilir. Yani e, biraz önce ittifak kurduğun bir devletle daha sonra düşman oluyorsun ya da düşmansan sonra onunla ittifak edip başkasına savaşıyorsun. Buradan neye varabilirsiniz? Buradan şuna varabilirsiniz arkadaşlar. Devletlerin dostu olmaz, çıkarları olur. Çıkarları doğrultusunda başka devletlerle e, savaşırlar, barışırlar, ittifak yaparlar, sonra tekrar savaşırlar. Bunlar tarihte olmuştur. Bundan sonra da daima olacaktır. Tarih tekerrürden ibarettir çünkü. Evet, sorularımız bu kadardı. Türk İslam tarihine geçmeden önce son olarak e, İslam öncesi Türk tarihini sorularla bitirmiş olduk. Böylelikle İslamiyet öncesi Türk tarihi konusunu tamamlamış oldum arkadaşlar. Muhakkak eksiklikleri olmuştur. Eğer yanlış bir şey söylediysem e, lütfen mesajlarınızla, e, sorularınızla, görüşlerinizle e, bana gönderebilirsiniz. Oradan yola çıkarak düzeltmelerimizi de yapabiliriz. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.